Merhaba, Otomatik'e hoş geldiniz. Bu hafta sizlere geçen haftalarda Seiko beş tanıtımı yaparken sözünü ettiğim bir saati tanıtacağım. Seiko beş S N K sekiz yüz dokuz. Oldukça iyi bir saat. Ben de kullanıyorum. Çok memnunum. Bence fiyatına göre müthiş bir saat. Seiko'dan ve Seiko beşin tarihinden o bölümde söz etmiştim. Bu bölümde aynı şeylerden tekrar söz etmemek için o videonun bölümünü aşağıya linklere koyuyorum. Onları izleyin. Oradan Seiko beşi ve tarihini de öğrenmiş olacaksınız. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen saatimizi birlikte görelim. Saat bu. Seiko S N K sekiz yüz dokuz numaralı modeli. S N K serisinin dört farklı rengi var. Ee, bunlar bej, lacivert, yeşil ve bu siyah. Şimdi araştırdığınız zaman onları da ve bu, bu modeli de naylon kayışlarla göreceksiniz. Naylon kayış almadım. Ben bu metal kayışı tercih ettim. Böyle bir kayışı daha var bunların. Çünkü naylon kayışlarla ilgili çok negatif eleştiriler duydum. Bu yüzden metal kayış tercih ettim. Ve yaptığım tercihin çok doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kayış bilekte çok rahat duruyor, saatle çok uyumlu ve taşırken diğer metal kayışlı saatlerime göre çok daha iyi olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Saat oldukça eski bir saat aslında. Yeni bir saat değil bu. Üretimi böyle yeni yapılmış bir saat değil. Hatta Seiko artık bu mekanizmaları, o saatin mekanizmalarını üretmiyor. Bildiğim kadarıyla Seiko da satmıyor artık bu saati. Fiyatının uygun olması sanırım saatin çok fazla üretilmesiyle ilgili. Çünkü gerçekten bu saate göre fiyatı uygun. Birazdan özelliklerini anlatırken tekrar söyleyeceğim. Baktığınız zaman Seiko'nun yani herhangi bir saatini almaya kalktığınız zaman zaten rahat bir şekilde yüz elli dolardan fazla bir para vereceksiniz. Ki bu oldukça iyi bir saat olduğunu düşündüğüm bir saat. Fiyatına göre bence müthiş bir saat. Önce onu söyleyeyim. Tabii ki bu şu demek değil. Yani bu saat müthiş bir saat. Yani bulabileceğiniz çok iyi saatlerden biri anlamına gelmesin. Bu değerlendirmeyi yaparken fiyatını göz önünde bulundurarak konuşuyorum. Şimdi fiyatı beş yüz dolar olsaydı muhtemelen bu saat için farklı şeyler söyleyecektim. Yani negatif olarak söyleyebileceğim şeyler. E, tabii ki bunları şimdi de söyleyeceğim ancak fiyatı beş yüz dolar olan bir saatte tabii ki bunların, e, açıklaması farklı olacak. Şimdi yüz dolarlık bir saatte mekanizma ya da tasarım, işte bu malzeme kalitesi fiyatına göre oldukça iyi. Bunu rahat bir şekilde söyleriz ama fiyat beş yüz bin dolar olsaydı çok para verdik, bu kalitede bir saat değil derdik. Evet, şimdi gelelim detaylara. Saatin çapı otuz yedi. Tekrar bakalım. Ufak tefek farklılıklar oluyor biliyorsunuz. otuz yedi nokta otuz iki gibi. Ee, yükseklik on buçuk gibi ve uçtan uca tip to tip ya da lug to lug ne derseniz kırk üç yaklaşık olarak. Saat boyutları olarak yani bu ölçüler bence müthiş ölçüler. Saat için bir kısmınız belki bu saatin boyutlarını küçük bulacaktır. Eğer, e, dalgıç saatlerine alışıksanız ya da büyük saatler kullanıyorsanız sürekli bu saat size biraz küçük gelecektir. E, bu saatin tarzıyla da ilgili biraz. Dalgıç saati değil bu. Şimdi pilot saati desek o da değil aslında. E, çünkü biraz daha farklı. Yani şu kadranın yapısı küçük, işte işaretler küçük. E, biraz daha büyük görünmesi gerekiyordu. E, aydınlatmaları daha iyi olması gerekiyordu. Yani bu lume saatin karanlıktaki parlaması. E, ancak bu biraz daha küçük, e, ve hani günlük kullanım için yapılmış bir saate benziyor. Hani pilot saatiyle günlük kullanım saati arasında bir yerde duruyor desem san-, sanırım yanlış söylemiş olmam. Şimdi bilekte baktığımız zaman neden bir kısmınızın küçük bulacağını düşündüğümü anlamış olursunuz sanırım. Aslında, e, yani benim bileğim ince bir bilek. Şimdi bileğimin ince olmasına rağmen yani normal bir saatten biraz daha küçük duruyor. Şimdi burada S K X sıfır sıfır yedi modeli var. Bunları yan yana koyduğumuz zaten, zaman zaten aradaki farkı görüyorsunuz. otuz yedi milimetre, e, aslında güzel bir ölçü. otuz yedi otuz sekiz her bilekte durabilecek gayet güzel ölçüler. Ancak, e, eğer büyük saatlere alışık, alışıksanız tabii ki küçük gelebilir size. Ancak bir süre taşıdıktan sonra siz de çok seveceksiniz eminim. Çünkü taşıması çok pratik bir saat. Ee, aynı zamanda rahat bir saat, taşırken hiçbir rahatsızlık vermiyor. Genelde metal bantlarda ve bu tarz saatlerde biraz saatte büyüdüğü zaman rahatsızlık hissi verebiliyor. Ancak bu saatte öyle değil. Zaten kayışını değiştirdiğinizde, e, daha da rahat olacağını düşünüyorum eğer iyi bir kayış takarsanız bu saate. Bu arada bu saate kayışlar, e, takılan farklı kayışları gördüm ve farklı renklerde farklı tarzda kayışlar gayet güzel duruyorlar. Yani kayışları değiştirerek saati de farklı bir, e, tarza getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben, e, her zaman metal, bu metal kayışla kullandım ve çok memnunum. E, saatlerim içinde en sevdiğim saatlerimden biri bu. Hani çok daha kaliteli saatlerim var ancak kullanım farklı bir şey. Her zaman söylüyorum. Saatin nasıl olduğu, nasıl göründüğü, ne kadar kaliteli olduğu, yani bunlar tabii ki farklı konular. Ancak saatin bilekte duruşu ve sizin taşırken onu, e, sevip sevmediğiniz, bu önemli. Yani bence en önemli noktalardan biri bu. Ve ben bu saati taşırken çok sevdiğim saatlerimden biri olduğunu söyleyebilirim.
Evet, boyutları söyledik. Arka tarafı görüyorsunuz. Transparan bir arka kapağı var ve mekanizması görünüyor. Mekanizması Seiko'nun yedi S yirmi altı mekanizması. Seiko S K X sıfır sıfır yedilerde kullanılan mekanizma, yani bu saatte kullanılan mekanizma. Bu saati de ilerleyen haftalarda tanıtacağım. E, mekanizma olarak bu ikisi aynı. Aradaki fark tabii ki tasarım ve kasaların yapısı, saatlerin tarzı. E, bu saati de tanıttığım zaman, e, yine aynı şeylerden söz edeceğim. Saatin mekanizması bence yani süper bir mekanizma beklemeyin. Seiko'da çok fazla kullanılan bir mekanizma. Farklı modellerinde kullanılıyor. Bu mekanizma ile ilgili eleştiriler var. Ee, örneğin doğruluğunda problemler yaşanıyor. Günlük yirmi otuz saniye hatta daha fazla yaşayabilirsiniz. Birazdan bu saatin doğruluğunu da test edeceğiz. Ee, ancak mekanizma öyle süper bir mekanizma beklemeyin sakın. Ama bu fiyata göre oldukça iyi bir mekanizma. Ee, sorun yaşamazsınız. Çalışmasında herhangi bir sorun görmedim. Bu tarz mekanizmaların, Seiko'nun bu mekanizmalarının tamiratı, şusu busu da pratik. Kendiniz de hatta bu Seiko mekanizma saatleri biliyorsunuz, farklı tarzda kadranlar, işte bu saat ve dakika kolları ya da saniye kolu, e, ya da bunda yok ama örneğin Seiko'nun S K X sıfır sıfır yedi modelinde tamamen değiştirebiliyorsunuz. E, bu çerçeveyi olsun, işte içindeki kadranı, yani bir sürü değişiklik yapabilirsiniz. Bu saatte de yapıldığını gördüm ben. Bu yönüyle pozitif Seiko'nun bu saatleri. Kurma kolu şöyle küçük görüyorsunuz. Bu saatte, e, bence çok rahatsız edici şekilde durmuyor. Ancak oldukça küçük. Şimdi bu mekanizmayı, mekanizmayı söylerken söylemeyi unuttum. Mekanizmanın manuel koruma özelliği yok. Ee, birçok mekanizmada olan bir özellik. Ee, otomatik mekanizmanın yanında aynı zamanda manuel koruma özelliğine de sahipler. İşte bu yüzden yani manuel koruma özelliği olmadığı için bu saati ya sallayacaksınız ya da işte kolunuzda taşırken hareket ettiği sürece çalışacak. Ee, tabii bir yerine koyduğunuz zaman bir süre sonra duracaktır. Bu yönü negatif yönlerinden ikincisi, ilki dediğim gibi mekanizmanın doğruluk, doğruluğunda problemler olması. Kurma kolunu bir kere çekerseniz şöyle göstereyim. Ee, tarih ayarlaması. Bu tarafı yukarıya doğru çevirdiğimizde de haftanın günü. Bir tık daha çekersek saati ve dakikayı ayarlayabiliriz. Ee, saati kurmaya başladığım halde, zaman ayarlaması yapmaya başladığım halde saniye dönmeye devam ediyor. Bu hacking bir mekanizma değil. E, bu mekanizmaları diğer e, otomatik mekanizmalardan, hacking mekanizmalardan ayıran ikinci negatif özelliği bence bu. Saatte hassas ayarlama yapmak bu yüzden biraz zor. Evet, kurma kolunun küçük olduğunu söyledim. Ancak manuel e, kurma özelliği olmadığı için tabii ki sorun yaşamazsınız. Eğer öyle bir özelliği olsaydı bunu bu halde çevirmek oldukça zor olacaktı. Şu anda bile hani boşta döndüğü halde Çevirmek yine de şu şekilde zor oluyor. Kasanın görüyorsunuz üst kısmı, bu, e, metal bandın üst kısmı mat, böyle göze hoş gelen bir tarzı var. Ancak çok sağlam olduğunu söyleyemeyeceğim. E, şurada böyle bilmiyorum görünüyor mu şu anda. Camın hemen kenarında kasayla camın birleştiği yerde bir sürtünmeden kaynaklı tahriş olması söz konusu. Yani bu da bu kasanın, e, zamanla bu mat özelliğini kaybedeceğini gösteriyor. Yani o dediğim gibi yani çok böyle üst düzey kaliteli bir saat değil zaten, bunu beklemek yanlış olur. kırk metreye kadar su geçirmez özelliği var. Bu saatten zaten çok fazlasını beklemiyorum. Tarzı işte pilot saat tarzıyla günlük kullanımlar, e, günlük kullanım arasında bir şey. Çok fazla böyle, e, spesifik bir özelliği yok. Dolayısıyla standart bir kullanım için kırk metre uygun. Yani günlük kullanımda sorun yaşamadan kullanabilmeniz için bence yeterli. Onun dışında dediğim gibi metal kayışı oldukça iyi. Hatta ben çok sevdim bu kayışı. Kullanımı çok pratik. E, tokası da gayet pratik bir şekilde açılıp kapanıyor. Üzerinde Seiko logosu var. Ee, onun dışında saatle ilgili söyleyebileceğim camı mineral. Kadran tasarımı dediğim gibi pilot, e, saatiyle günlük kullanım arasında bir şey. Pilot saatin olabilecek boyutlarda değil. E, biraz böyle Hamilton'ın, e, Khaki Field saatlerine benziyor. E, yani biraz daha böyle, e, günlük kullanıma daha yakın tabii ki. Pilot saati olması için bence çok daha biraz daha büyük olması gerekiyordu. Şu göstergeler falan da daha büyük olmalıydı. Yani göze çarpıcı olması gerekiyordu. Ancak bu saatte onu söylemek zor. Ee, şu, içerisinde tabii ki bu lume yani parlama özelliği mevcut. Birazdan göreceğiz. İyi. Ee, ancak pilot saatlerinde olduğu kadar değil. Onu da göreceğiz. Ee, onun dışında kadran oldukça iyi tasarıma sahip. Ee, yerleşimi olsun, göstergeler, Seiko beş logosu, e, saat ve dakika kolu, saniye kolu ve üzerindeki kırmızı bölümü saat oldukça güzel gösteriyor. Tasarım olarak, e, işte bu ölçüleri, saat boyutları, e, taşıması falan çok pratik ve güzel bir saat. E, yüz dolarlık bir saat için bence müthiş bir saat. Bunu söylemek zor değil. Evet, bir bakmak istiyorum şimdi lume yani saatin karanlıkta parlaması nasıl olacak? Bunun için önce ışıkları kapatmalıyım. Yani şu an zaten kendisini belli ediyor. Şimdi kamerada belki fark etmek, e, hani o kadar kolay olmayacak. Ancak, e, gerçekte güzel duruyor. Gayet güzel duruyor. Şöyle tutalım bakalım görünecek mi? Biraz yaklaştırırsam.
Dediğim gibi saatin parlaması da böyle bir saate göre çok iyi. Şimdi bir de saatin zamanlamasıyla, yani doğruluğuyla ilgili bir test yapalım. Bakalım ne kadar doğru gösteriyormuş zamanı. Evet, bu taraftan göründüğü kadarıyla, yani bu üst kısmından bak, bakıldığı zaman saat oldukça iyi zaman tutuyor. Günde üç artı üç saniye zaman kaybı yaşatıyormuş. Bir de bunun diğer taraflarını çevirerek bir bakalım. Bu taraftan yedi saniye artı yedi saniye gösteriyor. Şimdi bir de ters taraftan bir bakalım. Arka taraftan nasıl görünecek? Eksi dokuz saniye görünüyor. Evet, zaman tutması iyi değil, iyi değil dedik ama bu saatte gayet iyi görünüyor. Ee, artı üç, artı yedi ve ters tarafı çevirince eksi dokuz. Arada tabii ki bir on altı on yedi saniye fark oluyor ters çevirince. Ancak bu yine de kötü değil. Ee, bu saat için bence oldukça iyi zaman tutması, doğruluğun bu kadar iyi olduğunu düşünmemiştim. Son olarak ben bilekte tekrar göstereyim diyorum saati ve biraz yakından bakalım saatin tasarımı, işte duruşu falan nasılmış görelim. Saati gördük. Bence müthiş bir saat ve fiyatına göre bence oldukça iyi bir saat. Eğer bu tarz bir saati severseniz ve biraz biliyorsunuz küçük olduğunu söylemiştim boyutunun, otuz yedi milimetre bence çok güzel bir boyutu var. Ancak birçoğunuz için belki küçük bir boyuttur. Boyutları eğer tasarımı hoşunuza giderse bence tercih etmeniz gereken bir saat. Eğer koleksiyoncuysanız koleksiyonunuzda mutlaka olması gereken bir saat. Saatin üretimi artık durduruldu. Seiko artık bu saatleri satmıyor. Yani dışarıdaki saatler tükendiğinde artık bu saati bulmanız mümkün olmayacak. Sadece ikinci ellerini bulabileceksiniz. Ve fiyatı da öyle yani ahım şahım bir fiyatı yok. yüz dolar civarında. Yani ot-, otomatik bir saat için, Seiko'dan alabileceğiniz otomatik bir saat için fiyatı oldukça iyi.
Bölümün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Hala kanala abone olmadıysanız bu sizin için bir fırsat. Kanala abone olun. Hatırlatmalardan mutlaka haberdar olmuş olursunuz. İleride sizlere farklı sürprizlerim de olacak. Hem kanalın kalitesinin artması, daha kaliteli yapımlar izlemeniz için kanala abone olarak destek sunabilirsiniz. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.